Herkese merhaba. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Çünkü iyi olmanız için ben hep e, dua ediyorum. E, sizler de biliyorum beni seviyorsunuz. Benim için dua edenler var ve dua da ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bu şekilde biraz kısayım. Şöyle. Böyle dışarıda kartonlarımızı hazırlıyoruz. Götürüp vereceğiz. E, pazarlarıma falan girdim. Bu aralar çok doluyuz. Çünkü e, yaz geldi e, ve e, biliyorsunuz yazın daha çok çalışılıyor. E, ben de çok e, gerçekten yoğun çalışıyorum. Oradan arıyorlar karton var, buradan arıyorlar plastik var falan filan. Böyle olsun, böyle daha güzel. E, bu şekilde hem de evle ilgileniyorum. Bir yandan temizliğime başladım. Çünkü yine bayram yaklaşıyor. Böyle e, salonu falan bitirdim. Bir ara onu atacağım ben size. E, ben de sigara böreği yapacağım. Dışarıda çayla falan içeriz diye. Ayrıyetten ben sigara böreklerini yapıyorum. Çünkü ben ayrıyetten çalışan bir insan olduğum için hazır oluyor. Veya biri geldiğinde direkt bir şekilde güzel oluyor. E, sigara böreklerini yapacağım. Buzluğa, derin dondurucuya atıyorum ben. Patatesli ve peynirli yapacağım. Yufka aldım. E, ayrıyetten burada kabak, e, ondan sonra biber, patlıcan kızartıyorum. Ee, üzerine domates sosuyla şakşuka diyorlar ona. Bir tek patates yok içerisinde. Çünkü e, patates falan da katmak gerekiyor. Patates yok içerisinde. E, patates de çünkü e, patatesli sigara böreği yaptığım için onu soyup yapmayacağım. Böyle ben hazır aldım domates sosunu. Güzel oluyor. Onunla sos yapacağım üzerine. Güzel bir e, türlü yemiş olacağız. Kızartma türlüsü. Ee, yanında karpuzumuz falan var. Tabii karpuz hiç güzel çıkmadı. Oğlum istedi diye aldık. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bu arada bana e, Mesude ablam var İsveç'te. Seni çok seviyorum ablam. Allah senden razı olsun. Böyle mesela şu anda diyor bir yere gidiyorum arkadaşlarımla, işte çay içiyoruz, kahve içiyoruz falan diye bana yazıyor. Allah razı olsun. Kendisi benim e, annemle yaşıt. Annem gibi gerçekten kendisini çok seviyorum. E, hepinizi çok seviyorum da bana arkadaşlarını hep e, abone yapmış, söylemiş. E, tavsiye etmiş yani beni e, göz bakın demiş. Sağ olsunlar, e, kendisinin de arkadaşları bana abone olmuş ve yazıyorlar. Allah razı olsun. E, hepinizden Allah e, ne bileyim e, gerçekten siz beni mutlu ettiniz. Allah da sizi mutlu etsin ve unutmayın, Karadeniz Zonguldak Ereğli'de bir eviniz var. Belli, siz geziyorsunuz. Geziyoruz. Buraya doğru gelebilirsiniz. Geziyoruz belli yani. Siz Ne güzel arkadaşlarca. Siz çıkın gelin artık, ne güzel. Sizin gezme de zamanınız. Biz ne yapalım? Çalışıyoruz. Çoluk çocuk bakmak için mecbur. Ee, ama çıkın Karadeniz Zonguldak Ereğli'ye gelin. Bu arada Zuhal Çevik ablam e, da çok beğenmiş Ereğli'yi. Akçakoca, Akkaya Köyü gerçekten e, piknik alanı harika bir yer. E, daha ben size birçok şehri gösteremedim. E, çektim ama çok uzun oluyor. Yine de izlediniz, size teşekkür ederim. Allah razı olsun. Mesajlar yazıyorsunuz. Ama gelip de gezmek, görmek istiyorsanız buranın denizler açılmış mesela. Denize girenler açılmış derken bazı yerlerimiz var bizim. Oraya girenler oluyor. Hep piknik yapıp benim baktığımda denize girmişler insanlar. Ee, böyle çok güzel bir tatil beldesi burası. Benim de kapım açık. İsteyen gelebilir. Yani bunu unutmayın. Meral Toktaş ablam bu sene kendisinin e, eğer şey olmasaydı e, eşinin ablası ne rahatsız, geçmiş olsun öyle biliyorum. E, ondan sonra torunu olacak inşallah. Allah hayırlısıyla e, sağlıklı bir şekilde ellerine böyle almalarını nasip etsin. Çok güzel bir duygu Meral abla. Bu arada ben ne oluyorum o zaman? Teyze oluyorum ben. Evet. E, kendisinin bu sene o işleri olduğu için e, çok isterdim. Tabii yoğun kendisi. İstediği zaman e, gelebilir. Meral Toktaş ablam, ondan sonra kim varsa artık yani sizler biliyorsunuz Gül Gül var. Kendisi benden küçük çünkü biz bacı bacı diyoruz birbirimize. Elif Kara var. Ee, ondan sonra Nurcan Aktürk ablam, canım ablam, ellerinden öpüyorum. Ee, diyeceksiniz bu kadar mı? Hayır, çok var. Ee, başka kim vardı? Zuhal Çevik ablama dedim. Ee, şey Sezgin Onut var. Ondan sonra Seymen Eker, canım ablam benim. Ee, böyle e, dediğim gibi e, bana yazı yazmışlar. E, gidip de pikniklikleri niye yapmadım biliyor musunuz? Hepsi çektiriyor. Hoşlarına da gidiyor. Ya o gün o piknikte yani o kadar şey ki salıncağa binmeye çalışan kapalı ve kapalılar. E, evet kapalı ama çekme, çektirmek e, istemezler diye hani belki olabilir. Çünkü hocalarıyla falan gelmişlerdi. Kendileri herhalde Kur'an hocaları mı? Tam anlamadım. Ama çok tatlı insanlar. Diyor ki dur diyor ben diyor bir kendim düzelteyim de diyor falan diyor böyle. Ondan sonra ben de diyorum yok yok çekmedim diyorum sizi. Çünkü ben yani ne olur ne olmaz diyorum. Ondan sonra salıncağa biniyorlar, korkuyorlar. Şimdi siz tam görmüyorsunuz. Şimdi bu ağaç ama altında dere var. Derenin üzerinden gittikleri için yüksek bir şekilde biniyorlar. Daha hiç gitmeden bağırıyorlar. Kaç yaşında ben gül gül. Daha öyle bir gitmedin yani. Onlara şey yaptım falan. Meral abla yazı yazmış. İyi etrafı gözetti. Ben böyle yani merak ettiği çok şeyler oluyor yani. Güzel oluyor. Merak ediyoruz yani ne oluyor ne olmuyor falan gibi.
Böyle bir şekilde. Zaten biz orayı da tanınıyoruz. Hiç kimse de hiçbir şey demedi. Çok hoşlarına gitti. Çoğu çektirenler oldu. İşte kanalım falan soranlar oldu. İzleyeceklerini. Çok hoşlarına gitti. Dediğim gibi çoğu YouTube'dan anlamıyor. Daha bilmiyorlar yani, daha doğrusu anlamıyor derken ama hepsi yavaş yavaş öğrenecek. Bu şekilde yine de hepsine Allah razı olsun. Bizim burada çektiren, çektirmem diye bir şey yok yani. Ben de zaten nereye çekip nereye çekmeyeceğimi, kimlere çekip çekmeyeceğimi biliyorum. Ben çeksem yirmi dört saatimi var ya. Demek ki ne? Hani ben bazıları gibi düşünmüyorum bugün ne çekeceğim diye. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle bir insan değilim. Ben, ben her gün çeksem her günüm bir olay yani. Güzel yani. Güzel, hoş bir şey. Böyle. Karton topluyorum, plastik topluyorum. Kartonlarımı alıp gidenler oluyor. Valla böyle e, yani çekçekçiler falan çok şeyler oluyor yani. Bir görseniz e, Nurten ve Ufuk'un hayatı yani böyle karton topluyorum, plastik topluyorum. Arıyorlar, şurada karton var, burada karton var. Gelip alır mısın? Onu topla, bunu topla, git ver falan filan, evde iş yap derken bu şekilde kızarıyor. Kızartıp ettikten sonra e, görüşürüz. Bu arada benden e, türkü istiyorlar ama e, ben alışmışım. Mesela burada yemek yaparken kısa söylüyorum. Yani hani dedim ya ben türkücü falan değilim. Ama bir gün de sizin için inşallah. E, hatta bir tane çocuk var e, kendisi. Abla diyor bir gün diyor çağır diyor beni. Ben diyor bir şey var onlarda böyle yuvarlak bir çalgı aleti. Ben sazı biliyorum. E, onun adı neydi? Ucura bir şey onun adı. Çağırdı diyor ben onları biraz çalayım göstereyim falan diyor. Çok güzel şeyler olacak inşallah yani yakında. Böyle gurbetteki herkese de selam olsun buradan. Biliyorum e, çok özlüyorsunuz böyle bir yerleri. Onun için size biraz denizleri çektim falan filan. Çekmek istediğim bir şeyler de varsa bir yerler falan söyleyebilirsiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Birazdan görüşürüz. Evet, e, böyle çıkardım. Şu şekilde göstereyim. Şimdi yine koydum. Altını biraz açayım. Bu arada benim sevdiğim türküler, türkü var ya, sanatçı türkü. Onun e, Bir gün olur sen de beni unutursun şarkısı, türküsü. Ondan sonra şey, e, Cerrahpaşa, Dağlar seni delik delik, çok da aklıma gelmiyor ama. Ondan sonra bu şekilde şimdi patatesimi yapacağım. Bakalım. Şöyle şu şekilde olsun. Karşınızda yapayım olmazsa. Değil mi? Yani.
Ezeyim ben patatesi. Bir gün olur sen de beni, bir gün olur sen de beni unutursun, unutursun. Zaten kalmışım yalnız. Sen de bir gün unutursun, unutursun, unutursun. Şu dağların ovasına geçip gitsem yaylasına, kuşlar döndü yuvasına. Bir gün sen de unutursun, unutursun ulan hayır, unutursun. Sen de bir gün unutursun. Ah, unutursun, unutursun. Sen, sen de bir gün unutursun. Bu e, türkü hepinize gelsin ama ayrıyeten bana yeni abone olanlar sekiz kişi abone olmuş. Abone olanlar bana söylesinler. Birkaç kişi yazmış ben abone oldum diye. Ee, İsveç'e gelsin. Mesude ablama, arkadaşlarına gelsin. Ee, büyükseniz ellerinizden öpüyorum. Beni kızınız gibi görüyorsunuz. Yok ben elimle öpülmesi istemiyorum derseniz yanaklarınızdan öpüyorum. Sizlere de gelsin. Hepinize gelsin. Mesela şey var ya. Şunu yaparken dur bakayım. Aa, neydi, neydi, neydi? Ee, yollar gide gideydi herhalde. Çok sözlerini de şey yapamıyorum ama bildiğim kadar Meral abla, Meral Toptaş ablam çok seviyor. Gurbette olanlar herhalde demek ki belki ya doğrudur ya gerçekten. Benim anam Tekirdağ'dadır. Yani ben anam gibi özlüyorum. Vallahi yalan yok yani. Burada tek başımıza şey yaparken bile şey oluyorum. Anlıyorum sizi.
Evet, bir daha gaz sileceğiz şimdi. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Gidinin kızı senden yar olmaz. Diğer yerde muhannet kızı. Ah, yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken battı, gül sandım. Diğer yerde zalimi malı kızı. Bir gün tamamını söyleyeceğim. Bu arada ben dondurma yedim. <clears throat> Ama geçer. Ben çok hasta olan bir insan değilim. Çünkü çok limonlu su içiyorum ve çok yoğurt yiyorum. Sabahları aç karnına. Nurten kim? Sabahları aç karnına limon suyu içen. Kendim sıkıyorum. Kızıma da öğrettim. Bu şekil. Şöyle yapayım bunun ağzını. Böyle hafif bir şeylik oluyor. Daha sonra bir gün inşallah. Ben mesela şeyi çok seviyorum. Ah anam anama, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama. Namlu değdi bağrıma, elim düştü yanıma, dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ana. Ah anam anama, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama. Vur mezarcı kazmayı, mezarlığın derin olsun. Beni vuran bu kardeş, al bu dünya senin olsun. Ah anam anama, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama. Bu bütün e, gerçekten e, böyle acısı olan, yüreğinde yarası olan e, annelerimize, kardeşlerimize, ablalarımıza, bacılarımıza hepsine gelsin diyorum.
Allah böyle kötü şeylerden korusun. Gerçekten çok kötü bir şey. Allah göstermesin. Patatesimi ezdim. Şimdi bunun üzerine e, burada Ufuk Bey'in bana aldığı, elimden rahatsız olduğum için bu elimden çok doğru edemiyorum. Bunu güzelce kavuracağım. Hafif bir yani öldüreceğim soğanı pembe halinde. Üzerine baharatlarını katacağım. Böyle saracağım. Ee, isterseniz bu bu şekilde size türkülü ve mutfaktaki halimi göstereyim. Öteki sardığımı mardığımı dışarıda yediğimizi ikinci video yaparım belki. Belki de bir başlangıç gösteririm kızartmayı yaptığımı. Ee, ötekileri sonra koyayım. Çok uzun olmasın. Siz de belki izleyemiyorsunuzdur. Ya olabilir yani. Çok da böyle hani uzun uzuyor böyle. Ben ilk defa kırk dakika olmuş. Sonradan duydum kızıma. Kızım dedim ne olur hep derim yani otuz dakikayı yirmi dakikayı geçmesin falan derim bazen. Böyle çok da uzun gerek yok yani. Bilmiyorum. Ee, izleyemiyorsunuzdur belki onun için. Böyle e, birazdan görüşürüz. Bu arada ne yapacağımı söyleyeyim size. Ben e, şey soğan da piyaz şeklinde mi ne diyorlar hani büyük soğanları piyaz şeklinde doğradım. Üzerine de domates sosumu koydum. Bu şekilde tripod alana kadar artık benimle böyle idare edeceğiz. O tripod böyle yakından çekiyor mu yüksek. İnşallah alacağım. Param oldu alacağım. Neyse e, bu şey bu şekilde bunu güzelce iyice pişireceğim. Pişirdikten sonra buradaki kızartmamın üzerine koyacağım. Onu da gösteririm. Ondan sonra bugünkü videom bu şekilde mutfakta. Çünkü Nurten ve Ufuk'un hayatı şey hep çalışarak geçtiği için. Yani mesela ben şimdi eğer daha çok uzun olursa olmaz. Bugün size ne yaptım? Biraz türkü söyledim. Ee, bunu yaptım. Aslında ben bunun yanında şimdi sigara böreği yapacağım. Ama sigara böreğini e, kızartacağım biraz dışarıda yanında bu yemekle birlikte yiyeceğiz. Çayla içeceğiz. Onu çekeceğim ama. Onu da sonra atarım. Çünkü ben çekmeye kalksam bir günümü saat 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 izlenmesi olmuyor yani. Ee, ne yapacağız? Onu o şekilde şey, ben birazdan yani sigara böreği saracağım. Onu demek istiyorum. Onu ayrı çekeceğim. Şimdi bununla bu şekil olsun. Bunu yaptığımda kapanışımızı yaparız. Size ilk önce yapış şeklimi göstereyim. Dediğim gibi biber, kabak, patlıcanı kızarttım. Böyle yoğurdu döküyorum. Az bir şey tuzla, hiç su falan katmıyorum ben yoğurda. İyice çırptım tuzla.
Bu arada, arada ben kızarttıklarıma e, şey dökmüyorum, tuz dökmüyorum. Burada böyle dursun. Bu şekilde size göstermek için yakın çekim yapıyorum şu anda. Böyle bu şekil oldu. Enes bir çekil aşkım. Şöyle, evet, aygazım da bu arada biraz sıçramış. Aygazımı silerim. Sigara böreğimi sararım. Bu şekilde domates ve soğan karışımı iyice pişirdim. İkisi de yumuşadı. Şöyle hepsini döküyorum. Harika oldu gerçekten. Değil mi Enes?
Evet.
Evet. Bu şekil. Döktük. Böyle. Çok güzel oldu. Yanına da saracağım biraz sigara böreğinden e, şey yapacağım. Bir de güzel çay demleyeceğiz. Belki yine semaver de yapabilirim akşamleyin. Bakalım. Bu şekil. Bakın. Görüyorsunuz. Buna eğer patates de olursa içinde şakşuka diyorlar. Ben patates katmadım dediğim gibi. Çok da güzel oldu. Evet, kapanışımı yapayım şimdi. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Seher Y diye birisi ilk defa bana yorum yazıyor ve yazı yazmış. Büyük mü küçük mü bilmiyorum. Onu da yazsın bana. Nereden yazıyor onu da istiyorum. Ee, şey demiş, türküyü böyle tadında bırakıyorsun. Şey, yani iyice söyle demiş. Bu söylediğim türküler sana da gelsin Seher, Seher Hanım diyorum ilk önce. Ee, çok sağ olun. Hoş geldiniz kanalıma bu arada. Evet, ne yaptık? Bugün sizin için hem yemeğimi yaptım hem de dışarıda kartonlar yükleniyor. Onu götüreceğiz. O arada ben yemek yaptım. Oğlum okuldan geldi ve e, sigara böreği saracağım. Eşim yine yükleme yapıyor. Ona kadar biraz, birazını biz yiyeceğiz. E, çayla dışarıda semaver falan yaparım. Şakşuka diyorlar. Sadece patates eksik. E, yemeğimizi yaptık. Size türküler söyledim. Hepinize gelsin. Bu arada dediğim gibi e, çok teşekkür ediyorum. E, Mesude ablam İsveç'ten arkadaşlarına söylüyor ve bana abone oluyorlar. Bu şekilde çevrenize söylersiniz. Ne olursunuz şu bin aboneyi yapalım. E, gerçekten güzel bir kanal olduğumuzu düşünüyorum. E, yani ne bileyim e, sizlerin sayesinde olacak bu desteklerinizden dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Dur Enes, Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Abone olmayı unutmayın. Oğluşuma ne diyeceğim? Like atmayı unutmayın. Elini boya yapmış. Yıkayacağım, getirip şimdi.
Ya ama ama çok sulamışlar boyayı.
Heh. Evet, kalem suluymuş e, biraz. Neyse. E, burası bu buralar çok sıcak, çok güzel. E, Allah'a emanet olun. Allah'ım gönlünüze göre versin. E, Allah'ım sizleri korusun. Hastalıklardan, kazalardan, belalardan, kötülüklerden korusun. Kötü insanlardan korusun. E, böyle e, Dediğim gibi Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.